Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Oo, güzel pembeli pembeli be ya.
Ah.
Ana ben
Çok özel bir günde yayın yapmak yine kısmet oldu bize. Bugün efendim hoş geldiniz. Show TV ekranlarında Vazgeçme programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 107. Yıl dönümü. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere şehitlerimizi, kahramanlarımızı saygıyla, sevgiyle, minnetle anıyorum. Aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Çünkü Çanakkale Zaferi sırasında adeta ölüme meydan okudular o kahramanlar. Onlar ölüme meydan okumasalardı bugün biz Türkiye Cumhuriyeti altında, o bayrak altında bu yayınları yapamayacaktık. Bugünlere gelemeyecektik. Onlara gerçekten çok büyük borçluyuz, çok büyük minnet borçluyuz. Ruhları şad olsun. Onları sevgiyle, saygıyla anıyorum. Allah rahmet eylesin. Başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz ve kahramanlarımızı anarak başlamak istedim. Gerçekten.
Tüylerim diken diken oldu vallahi.
Ya evet ya, özellikle bu şey de öyle, türkü de öyle. Şimdi biz bugün özellikle biz kadınlar Mustafa Kemal Atatürk'e gerçekten ne kadar çok şey borçluyuz.
Çok şey borçlu.
Ya gerçekten ne büyük kahraman, ne büyük deha. Deha olduğunu zaman zaman konuşuyoruz ama ben hala yıllar sonra bile olsa onun hakkını tam veremediğimizi düşünüyorum. Yani gerçekten ona sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Tanımayanlar var ama Didem Hanım bazı yerlerde.
Tanımayanlar da tanıyorlar aslında da.
Tanımayanlar var. Tanımayanlar var.
Tanımayanlar da aslında onun ne kadar büyük bir deha, onun gibi bir kahraman ve lider bu dünyaya gelmedi bir de, gelmedi yani.
Tanımayanlar var. Onu tanımayanlar var.